Merhabalar arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık yeni ayı için bir açılım yaptım ve sizinle paylaşmak istedim. Kolektif adına niyetlendim. Sizler için niyetlendim. Ve kartlarımı seçmiş bulundum. Sizinle de paylaşmak istiyorum şimdi. Balık yeni ayının enerjisi zaten olduğu gün ve sonrası değil, daha öncesini de, birkaç gün öncesini de kapsadığı için şu anda o enerjinin içindeyiz zaten. Ve ben burada belirleyici kart olarak seçtiğim kart yaşam tecrübesi. Yani burada bir şeye son vermiş olabilirsiniz. Özellikle bu evlilik ya da iş hayatınızla alakalı olabilir ki ben daha çok iş hayatıyla alakalı olduğunu görüyorum. Ve yeni bir yol açılmış size bu işe son vermek verdikten sonra yani. Zaten olması gereken bir şeymiş. Onu ekleyeyim. Ve bu duruma bir kişinin sebep olduğu, bir bayanın sebep olduğunu görüyorum. Bu işinizle alakalı durumda zaten siz zorlanıyormuşsunuz. Yani sizin iş tanımınızın artısında belki de iş yükleriniz vardı veya onu vermeye çalışıyorlardı size. Ee, siz burada ciddi bir e, zorlanmaya da girmiş olabilirsiniz. Ve iş konusunda gerçekten kapana kısılmış olduğunuzu görüyorum. Üstünüze belki çok gelindi. Hatta parasal haklarınız konusunda da ben epey bir zorlanmış olduğunuzu görüyorum. Evet, siz aslında geçtiğimiz dönemde geçtiğimiz dönemde e, aslında bu iş sizi bayağı da rahatlatmış parasal olarak. Ama son dönemlerde, yani bu geçtiğimiz belki de Şubat ayı içerisinde sizin artık o işte mutlu olmadığınızı kendinizin de anlamış olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Sizin iş tanımınız dışında da şeyler istenmiş. Artı, böyle fazla, belki daha çok çalışmanız istendi. Ama ona göre sizin gördüğünüz muamele çok daha farklı olmuş olabilir arkadaşlar. Hava sekizlisi burada e, sizin haklarınızın yenmesi konusunda sizi epey bir zorlamış olduklarını görüyorum. Fakat size yeni bir fırsat var arkadaşlar. Bu özellikle İş değişikliği kesinlikle iş değişikliğini gösterir ama belki kendi kendinize bulduğunuz, çabaladığınız ya da ürettiğiniz bazı durumlar vardır. Onunla alakalı ciddi kazanımlarınızın olduğunu görüyorum. Burada hakkınızı almak konusunda da bir kişinin size destek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ee, yani burada tarotun, falın yani açılımın bize vermek istediği mesaj çok fazla tutunduğun bir işti bu. Çok fazla kaybetmemek için belki de sağlam gördüğün noktada o işin artık son bulduğunu gösteriyor. Yani olması gereken bir şeymiş zaten. Bunu gösteriyor bize. Desteğe geçtiğim zaman da burada bu işin, e, bu geçtiğimiz dönemde yaşadığınız bir bayanın, e, bayanın sebep olduğu zorlu bir durumun sizi epey bir yıprattığını ve hatta hakkınızın parasal olarak yenmeye çalışıldığını, e, epey de biz sizi zorlamış bir durum bu arkadaşlar. Öyle görünüyor. Ama sonuç itibariyle hakkınızı almışsınız. Şimdi yeni bir durum var mı bakalım işimizle ilgili? Nazar enerjisi çok fazla. Gerçekten çok fazla ama sizi çok heyecanlandıracak bir durum olacak. Daha huzurlu bir işe giriş yapmak olabilir bu. Belki de şu anda e, iletişiminizin kopuk olduğu bir kişi ama tanıdığınız, belki de kendi akrabalarınızdan birisi, aile bireylerinizden birisi olabilir. O kişiden bir teklifle bir işe tekrar dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Borç yükünüz çok var. Evet, ben de bunu görüyorum. Çok sabırlı ve sebatkar bir şekilde aslında ödemelerinizi yapmak istiyorsunuz. Ama bir şekilde bu artık son bulacak. Ya bir kişiden destek alacaksınız, ee, ya da yani bir borç alıp bu borç sizin şu anda canınızı sıkan borcu bitiriyor olabilirsiniz. Ya da e, yeni bir işe girerek bunu bu borcu bitiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Elbette biraz zaman var. Zaman var arkadaşlar bunun için. Bu arada çevrenizdeki erkek figürlerden iki kişi burada görünüyor. Sizi, yani size çok böyle olumlu bakmayan, e, nasıl diyelim? Yani sizi, size nazar enerjisi veren bir iki kişi var burada. Erkek olarak iki kişi görünüyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin lütfen.
Yani bu borç olayı sizi gerçekten çok fazla yıpratmış ama bu bitecek bu sene içerisinde diye gösteriyor. Tabi deste zaman vermez bu arada. En fazla altı aylık bir zaman dilimini gösterir. Ama sizin bile beklemediğiniz bir şekilde bu borç yükünden kurtulabilirsiniz bu dönemde. Evet, yeni kolektif açılımlarda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.